Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı ben yapmak istedim ama abim de şu anda yanımda.
Evet, <laughs> kanal benim kardeşim açılış yapıyor. Neyse arkadaşlar, bugün Supreme Duelist Stitchman, <laughs> evet, İngilizcem çok güzeldir.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Supreme Duelist Nef'ten bunu oynuyoruz işte.
Arkadaşlar önce bence bir kısaca anlatalım.
İsterseniz
Böyle seçeceğiniz silahlar, dondurmalar falan, bunların özel güçleri var. İki tane insan var, kapışıyoruz.
ya bence bunu anlatamayız Elif. Gel bak. Hadi hemen başlayalım Elif.
Arkadaşlar böyle bir ekran var.
Elif sen hangisisin?
Ve ben sarı olayım ya. Sarı iyilerin rengi.
Tamam sen. Tamam bak ben ne seç? Hadi seç Elif.
Arkadaşlar ben mi seçiyorum şimdi?
Elif oradan değil, hadi çekil. Sen kendininkini seçsene. Bak şuradan ya, şuradan seçin, şuradan.
Kendim. Anne bundan mı?
Hı hı. Seç istediğini.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum.
Arkadaşlar bu arada sağdaki Elif, soldaki benim.
Evet arkadaşlar.
Ben kart seçeceğim.
Bu arada ben kart seçiyorum. Seçtim bile.
Yok kartı ben seçtim.
Arkadaşlar ben seçtim.
Hayır Elif.
O zaman ben kürek mi onu seçeceğim.
Tamam istediğini seç.
Küreği bulabilirsem tabii. Kürek nerede?
Arkadaşlar biz bu arada eskiden de bu oyunu oynadığımız için oyundan dolayı böyle biliyoruz özellikle. Ama aynen.
Birazcık yetkimiz var.
Hemen başlayalım.
Ama arkadaşlar ben bunu pek oynamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Birazcık oynuyorum. Çok arkadaşlar.
Allah Allah.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Evet. Bak sarı benim.
Nasıl kazandın? <laughs>
Arkadaşlar bu arada sarı benim o şey.
Sen
Ay arkadaşlar kart tutabiliyor böyle. Kartın bakın arkadaşlar benim küreğimin özelliği de böyle bir yerlere tutunabiliyor.
Allah.
Gördüğünüz gibi canlarımız var.
Hop ben kazandım.
Tamam.
Lan bitmemiş daha. He, bitmiş bitmiş.
Arkadaşlar işte gördüğünüz üzere canlarımız var.
Aynen canlar gözüküyor. Hayır.
Ah!
Ya sen kazandın. Ya, yok.
Arkadaşlar küreğimle tutundum yerlere.
Ben kazandım. Ben kazanmışım.
Tamam. Sen kazandın. <laughs> Bence bu rounddan sonra sana bir şey diyeceğim mi? Ay arkadaşlar yer değiştirebiliyoruz bazenleri.
Ben değiştiriyorum.
Ya sen nasıl değiştiriyorsun?
Şu mor kart var ya. O ya. Allah. Ki, bak sen aşağı düşer.
<laughs>
Bak sen aşağı düşerken bir şey diyeyim mi? Bak Elif aşağı düşüyordu. Ben yer değiştirme kartıyla Elif aşağı düşerken <laughs> Uç.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu arada Melek Şeytan diye ben bir şey yapmak istiyorum.
Yok.
Yani bir dakika arkadaşlar isterse Melek Şeytan diye mesela biz hiç anlaşamayacağız. Öyle bir seri istiyorsanız yapabiliriz.
Minecraft arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Minecraft'ta biz hiç anlaşamayacağız böyle seride.
<laughs> Ben oraya sıkıştım.
Hep birbirimize bak ben melek olacağım, abim şeytan olacak.
Lan. Lan kaldım.
Hem Selena'daki arkadaşlar onun gibi bir şey olacak. Tabi Selena'yı bilenler varsa, çünkü Selena'yı biliyorum ki bence çoğu kişi biliyordur.
Hareketi gördün mü?
Asıl sen hareket ediyorsun.
Sen öldün.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu sefer dur değiştirelim bence.
Tamam değiştirelim. Bir saniye.
Arkadaşlar da ben dondurma <laughs> seçeceğim. Arkadaşlar yani bu bence bunu izleyenlerin çoğu biliyordur.
Tamam. Sen kart mı seçeceksin? Ben küreye çok iyi oynarım.
Ben dondurma ya.
Tamam sen lan oğlum benimkini seçtin.
<laughs> Arkadaşlar dur kendiminkini seçeyim.
Ya şurada bak kılıç var ya, kılıca bas. Heh. Ben küre arkadaşlar, ben küreye çok iyi oynarım bu arada.
Ben de dondurmaya.
Tamam sen dondurma.
Arkadaşlar dondurmamı yalayacağım.
<laughs> Elif yalar.
<laughs>
Dondurmasını yalayacak.
Bu çok iyi ya dondurma.
Hayır lan. Ben nasıl öldüm? <laughs>
Bak bu da kar taneleri gibi bir şey atıyor arkadaşlar.
Aynen.
Biliyorsanız. Bence izleyenlerin yani neredeyse hepsi bunu biliyordur.
Hayır.
Bence ünlü bir oyun.
Oğlum yan yok lan.
Ben kart seçeceğim ya. Sevmedim.
Kart mı seçeceksin?
Evet kart seçeceğim.
Tamam kart seç.
Arkadaşlar beğendiyseniz bence abimden çok ben konuşuyorum <laughs> arkadaşlar videoda.
Tamam ben. Aynen ben konuşmuyorum.
Adam öyle susuyor, ben size bir şeyler anlatıyor.
<laughs> Aynen.
Yani diğer seriyi istiyorsanız bundan yorumlara diğer seri atın yazın lütfen arkadaşlar. Bazıları hiç yazmıyor.
Tamam. Ha, Elif hadi seçsene abicim. <laughs>
Ay. Hemen yazıyorum. Ekran gözüküyor mu bu arada?
Gözüküyor.
Tamam. O zaman ben de tabii ki de Toros muydu adını unuttum.
Thanos.
He, Thanos Toros.
<laughs> He Thanos.
Thanos'un eldiveni seçiyorum.
Hayır. Lan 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 lan. Hareketi görenler kim?
Arkadaşlar.
Hareketi görenler kim?
Benim.
Ay. Gördün mü bak havada giderken sen.
Ya ben kart seçeceğim.
Lan. Allah.
O. Ya ben bunu hiç kullanamıyorum. Ben kart seçeceğim.
Lan, o, lan benim kafam. Oha sen ne yaptın? Kafama benim meteorlar düştü.
Ben yaptım onu.
Oğlum o çok güzel.
Arkadaşlar bir tane bir karakter değiştirmek istiyorum. Kart seçmek istiyorum.
Abicim sen de niye bu kadar çok karakter değiştirip duruyorsun?
Lütfen. <laughs>
Video neresi karakter değiştiriyorsun?
Evet arkadaşlar doğru.
Sen değiştiriyorsun.
Hemen ne yapayım? Kart seçmek istiyorum.
İlk kart bak şurada. Buldun mu?
Buldum şu.
Tamam. Let's go.
Let's go. Arkadaşlar bundan sonra abimin açılışını ben yapayım mı?
Hayır.
Sen yap diyenler.
Lan niye küçülüyor bu bloklar?
Aa ben bunu bilmiyordum. Bana ne, sen tutunabiliyorsun.
Ama <laughs> sen kazandın. Görüyorum Elif havada uçuyor. Lan lan. Lan burada farklı bir tır var.
<laughs> Ay tırların üstünden gidiyoruz.
Allah Allah Allah. Allah meteorlar yağıyor Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum ben nasıl öldüm? Ben havada uçuyorum ha. Oha. <laughs> Hayatım kaydı.
Arkadaşlar siz sayabilir misiniz? Yani kim daha çok öldü kazandı diye biz sayamıyoruz.
Hadi bas git. Bak bak seni izliyorum bak. Sana havada olta atıyorum. <laughs> <laughs>
Arkadaşlar siz sayın lütfen. Videonun kim kazandıysa da ne yazın? Tebrikler yazın.
Helal olsun.
Mesela isim yazarak tebrikler Elif, tebrikler Mustafa. Arkadaşlar bu arada da ilk kendimin <laughs> ismini söylüyorum. Ben sarayım arkadaşlar.
Ha yok, yukarıda yazıyor 2-2.
Oo, round 2-2'ymiş.
Ah ah anam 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 anam.
Sen kürek değiştir, ben kürek seçeceğim.
Tamam kürek. Ay bak Elif bak bir daha da değiştirmeyeceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar kürekli yapacağız. Sen de iyisini seç, tamam mı kendininkini?
Ben kart çok oynuyorum da. Tamam ve bak ben şuradan.
Yani kürek arkadaşlar.
Ah. Hadi go.
Go go let's go. Bence arkadaşlar bir daha değiştirmeyelim ama.
Lan.
<laughs> Arkadaşlar reklam görenler. <laughs> İzleyelim. Ay.
Evet reklam izliyoruz.
Arkadaşlar bu videonun yarısı reklam izliyorum.
Ya. Küreğim olsa tutunurdum var ya.
<laughs> Ay. Bakın arkadaşlar ben en iyi kürek oynarım. Ama merakımdan dolayı ay Allah'ım. Ya. Arkadaşım yapma böyle şeyler. Oh.
Oy ne yaptın lan?
Hareketi görenler.
<laughs> Herkes bak şu anda gördük.
Arkadaş dans ediyor.
<laughs> Oh.
Kapı çalıyor. Kapıya anne.
Evet.
Annem bakacak kesinlikle.
Aynen.
Arkadaşlar biz annemi köle niyetine kullanıyoruz.
<coughs>
Ay arkadaşlar bekle bekle.
<laughs> Lan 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 düşüyorum lan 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 düşüyorum lan.
Ay.
Lan lan. <laughs> Ne? Ya vallahi.
Arkadaşlar annem rezil olsun.
Vallahi. <clears throat> Tamam hadi.
Arkadaşlar bir tane videonun parkur yaptığın...
Bekle. Ha, bekle bekle vurma bekle. Bak anam oduna geç, vurma bekle vurma.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar parkur yaptıkta annem sonunda bir şeyler diyordu, hatırladınız mı?
Ya. Sana bir vurma dedik ya. Yazıklar olsun.
Arkadaşlar biz parkur oynadığımızda annem bir şeyler demişti. Onun sonuna bakın istiyorsanız. Bir şeyler demişti de unuttum. <laughs> Takıldım.
Lan lan. Lan. Ya bak hayır.
Hakkımda konuşmuşlar.
Hayır.
Başka başlatmışlar. Ben kazandım. Arkadaşlar Celat 36'yı sevenler. Arkadaşlar en sevdiğinizin TikToker'ını yazın. Benim Cemre Solmaz en sevdiğim. Cemre Solmaz fanı olanlar.
Ha öldün. <laughs> Öldün oğlum öldün.
Yo.
<laughs>
Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz adını da yani belirtebiliriz. Zaten videoda söylemiştik.
Zaten başlıkta o da yazıyor.
Yazıyor mu?
Yazıyordu.
Tamam zaten bunu bilirler ya.
Lan zaten orada gözüktü zaten başta. Bak.
Ay arkadaşlar bizim videolarımızı izlerken eğleniyor musunuz?
Lan ben ne yaptım? Ya ben ne yaptım?
Arkadaşlar kendime.
Ya.
Dansıma bakın arkadaşlar.
<laughs>
Yihi.
Dans ediyor resmen ya. Hop yer değiştiriyoruz.
Arkadaşlar sizce şey mi daha?
<laughs>
Arkadaşlar sizce TNT Run mu daha güzel bu mu?
Ya niye, ya neden bu kadar bir soru sormaya?
Bence arkadaşlar ben çok konuşkanımdır. Zaten herkes biliyor.
Niye ben öldüm sen ölmedin? Ay ya aynı yerdeydik. Aha bitti mi? Ya yok bitmedi. Şu an 5-5 Elif eşittir. Hop.
Arkadaşlar sizce kim hakkını veriyor ama kazanamıyor?
Ben.
Yorumlara. Hayır arkadaşlar ben ya.
<laughs>
Savaşçıyım. Doğuştan bir savaşçıyım. <laughs> Ay. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oh yeah, ben doğuştan bir savaşçıyım. Ay. <laughs>
Yani yat aşağı. Yani doğuştan savaşçıya bak sen. Bak bak bak.
Ben bu bölümü çok sevdim yalnız.
Aynen bu güzeldi. Ah yine aynısı.
Güzeldir der ki Allah biz iyi kalpliyiz. Hop uçururum.
Lan. <laughs> Öyle yer değiştirirler vururlar işte.
Aa, arkadaşlar bu arada kürek istediği kadar uzun yere gidebiliyor ama bir sınır var.
Şak şak.
Ama çok uzaklara gidebiliyor diye biliyorum. Ay bunlar kırılıyor muydu?
<laughs> Şak şak oraya yapıştırıyorum seni. <laughs> Bak ben seni oralara yapıştırıyorum.
<laughs> İyi de oluyor yalnız, havada kalıyor.
<laughs> Aynen havada uçuyoruz.
Arkadaşlar ben mi kazandım?
Yok.
Ay 8-5 arkadaşlar görüyor musunuz? Ben bu oyunu sadece birkaç kez oynadım.
Lan lan. Elif bu telefon niye bir adam gibi durmuyor?
Arkadaşlar ben daha çok kuzenimden, teyzemden falan izledim. Ama birazcık az oynadım.
Şöyle.
İnsan çok mu oynadı bilmiyorum.
Lan lan lan. Lan lan.
Ay tam kaçacaktım.
Seni oraya sıkıştırdım.
Oh canım. Canım.
<laughs> Elif'in IQ'su düştü. Lan nerede bu diyor?
<laughs>
Lan oğlum ben niye öldüm? Ya hayır ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkada
Yes. Arkadaşlar annem Mustafa Mustafa. <laughs> Hala diyor.
lan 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 hayır ya.
Oo.
Arkadaşlar var ya ben niye bu ışınlanmayı Elif tam düşerken onu açıyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar videoda daha çok telefon çekişti.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Annem Mustafa.
<laughs> Anne bir dakika.
<laughs> Allah'ım.
Lan lan.
Anne video çekiyoruz.
Hop orada kal sen. Orada kal.
Ya şu yeşil şeyi sevmiyorum.
Orada kal. Bekle sen oraya tut. Allah. Bak sen oraya tutun dedim ya.
Sen mi kazandın? Arkadaşlar dansına bakın.
Vur.
Discord 300 500.
Golları kaldırıyorum. Sen oraya bir yapışkan. Yapış. Lan. Yapış oraya. Yer değiştirelim. Ondan sonra lan. Bir daha uç oraya.
Seni kurtaracağım. Lan yeşil şöyle. Lan oha. Lan.
<laughs>
Ben lavın içinde yüzüyorum.
Kim kadar bakıyorum bir.
Ben kazandım.
Acaba kaç kaç? Hayır.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya şu reklamları da hiç sevmiyorum. Oh no.
18.
Ay adam.
Ah o bomba var ya, yer değiştirme olsa var ya.
Bak küreğin bir tek tutunmasını seviyorum. Yoksa küreğin hiçbir şeyini sevmiyorum.
Aynen aynen kürek zaten.
Arkadaşlar zaten küreğin başka özelliği yok. Uçmadan başka bir de hasar veriyor zaten.
<laughs> Nasıl çıkıyorsun orada? Üstüne şey kafan dayılar çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Ay. Ay. Allah'ım gül gül bir hal oluyorum ya.
Sen bir geri uç bakalım. Uçmadı lan. Lan. Lan hayır.
<laughs> Ay. Allah'ım çuska be aram.
Hayır.
Arkadaşlar sevmediğinizin arkadaşların isimleri yoruma. Tamam arkadaşlar, kötü birisinin veya da yalaka falan. Onların ismi yoruma. Ben de yalakayım zaten. Mustafa bir şey alıyor hemen kanına gidiyorum.
Hadi. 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 Ben mal mıyım? Yürü git lan aşağı. <laughs> Öldün öldün. Ne hala zorluyor.
<laughs>
Oha ölüsü uçtu kız.
Ay yeşil şey var. Ha tutturamadım.
Lan sen aşağı. Lan. Lan benim attığım şey sayesinde düşmedi aşağı. <laughs>
Arkadaşlar yok böyle bir şey. Ben haksız yere öldüysem lütfen yoruma yapın.
Bir dakika bir dakika dur. İkimiz de kürek seçecek. Daha eğlenceli olur öyle.
Hayır hayır. Arkadaşlar hayır.
Ya.
En başta ne dedik?
Ya.
Hiçbir şey seçmeyecek dedik.
Ya hayır.
Ama arkadaşlar hile bu, ben bilmem ya.
Ya ağlama ya.
Arkadaşlar ikimiz de kürek seçtik. Az sıfırdan başlıyoruz.
Sıfırdan başlıyoruz.
Evet.
E sen, oha kürekten kadar çok hasar veriyormuş.
Görenler gördü arkadaşlar.
Ha, sen bir yürü git bakalım. Orada ne tutunursun artık. Oha lavın içinden tutundu. Ama naneyi alırız.
Arkadaşlar görüyor mu dansımızı? Küreği şöyle yapıyor. Bacakları ayırmış.
Lan oğlum niye reklam geliyor?
Ya niye reklam geliyor aynen. Arkadaşlar reklamlara gıcık kapanlar. 500 tane yorum. Değil mi?
Allah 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 ölmüyorum ölmüyorum ölmüyorum.
<laughs>
Abi. Lan gördünüz mü arkadaşlar, yemin ederim hayat mücadelesi verdim.
Arkadaşlar bana bakın.
Bir dakika ben böyle oynayamıyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar biz şunda yatak oynuyoruz ve şu anda yattık.
Okey. Ay oh be.
O benim bacağıma koy, ikimiz beraber Arkadaşlar.
Lan. Lan ne oldu? Lan.
Oh.
Hayır. Hayır.
Ölme, ağlama be oha. Bir ağlama ama işte gittin. <laughs>
Lan. Lan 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 lan.
<laughs>
Hayır.
Arkadaşlar bizim gülmemizden rahatsız olanlar yoruma. Bence hiç kimse olmuyor.
Allah'ım.
Hatta biz çok komik gülüyoruz arkadaşlar bir gülünce.
Allah'ım Allah.
Ben burada bekliyorum. Ben rahatım.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar şu anda telefon bir dönüyor.
Lan lan lan.
Ya ne yaptığımızı anlayamıyoruz.
Ah! Lan benim kaldığım yere bak.
<laughs>
Oha sen nasıl tutmuş öyle? Ben burada böyle beklerim hocam. Ben burada böyle beklerim. Asılı kalırım ben böyle. Allah belanı. Lan ne yapıyorsun? Kafayı yemiş.
Arkadaşlar hep zaten Minecraft videolarında biliyorsunuz ki abim ekran gözüküyor. Bu sefer ikimizinki de gözüküyor.
Benim. Allah. Allah belanı lan ne yapıyorsun?
<laughs> Bu oyunda iyi oynamak lazım kardeşim. <laughs> Ay.
Lan lan lan. Hop hadi. Ben orada kalırım. Lan bırak lan. <laughs> Ya bir ay öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır be öldüm ya.
Oh.
Ya bir terbiyesizlik yapma ya.
Arkadaşlar bu silindiği için siz bakın, tamam mı? Bu hani 2-1 oley ben kazanıyorum şu anda.
Abi boş ver. Hayır ya.
He boşver. Arkadaşlar sayın siz bu sıfırlandı yani.
Ya mesela boş ver boş ver yani.
Lütfen. Boşver boşver hemen ben kazanıyorum ya.
Ya sen o zaman hani dostluk önemli. Ananı.
<laughs> Dostluk önemli.
Ya bak. Bak. <laughs> Allah diye sana vurdum.
Bence çok eğlenceli oluyor değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Oha 4-1 arkadaşlar, çok iyiyim ben bu oyunda.
Hayır. Aa! Lan.
Bence öleceksin, hiç boşuna uğraşma. Ay arkadaşlar burada tutunacak bir yer de yok.
Bak tutundum ben ama. Ben bak tutundum görüyor musun?
Ben de hep öyle oluyor canım. <laughs> Canım. Go. Hadi başlayalım. Arkadaşlar İngilizce biliyor musunuz?
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Aa tutundum. Evet. Lan. Lan benim lan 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 lan. <laughs>
Arkadaşlar İngilizce biliyorsanız bana merhaba kelebekcik anlamını söyler misiniz diyorum lütfen.
Merhaba kelepçik ne lan?
Size bir şey diyeceğim. Lütfen İngilizce biliyorsanız sen çok tatlı bir insansın İngilizcesini yazar mısınız?
<laughs> Yani bir şey ya.
Ay ben öldüm. Ben kendimi mavi zannediyorum diyorum salak.
Bu kadar da kolay olmaz.
Düşüyor.
<laughs> Kendini muaf.
Arkadaşlar kendimi mavi zannediyorum diyorum salak. O düşüyor. Allah'ım. Lütfen kesin birileri biliyordur ya.
Hayır. Bak tutundum, tutundum, tutundum.
Sen çok tatlı bir insansın lütfen yazın arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Lan.
Evde 5 kişi var.
Hadi.
5'i de İngilizce bilmiyor. Emin abi desen zaten salak. <laughs> Zaten evin en salak kişisi Emin abi.
Emin abim bu videoları izliyor ama biliyorsun değil mi?
Ay şimdi sıçtık. Emin abi özür dilerim. Emin abi şimdi benim El Fatiha ölümüme gelecek. Ölüm yıl dönümüm. Arkadaşlar ölüm yıl dönümüm 2021. Gelin lütfen ölüm yıl dönümüme gelin. <laughs> Arkadaşlar hatta debeleniyorum.
<laughs> Ben de üstten disko yapıyorum.
<laughs>
Lan <laughs>
<laughs> Allah bir gün cezanı verir. Bunu unutma.
Ya biz ne yapıyoruz? Gel lan buraya.
Ah!
Gel lan buraya. <laughs> Aa, düşüyorum.
<laughs> Arkadaşlar ama.
<laughs> Lan ben orada kendi kendime eğleniyorum.
Arkadaşlar biz annem şeye bağlamış telefonunu.
Vallahi ya.
Tuk tuk sesler geliyor.
Arkadan dımbır dımbır dımbır.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Gitti gördünüz mü?
Aa. Lan havada bana tutunuyor. Kafayı yemiş.
<laughs>
Ya bak. Hayır. Neyse son birazcık daha oynayalım sonra bakalım, bırakalım.
Oh.
20 dakika video oldu.
Arkadaşlar videodan dolayı
Efe dur vurma bekle. Bak o tahtanın içine girsene yukarı çıkabildiğimiz kadar. Vurma bekle.
ne yapayım?
Lan ne vuruyorsun?
Hadi.
Tamam vurma vurma.
Ay.
Vurma vurma.
Ay zaten o tahtada kalmak ama.
Lan bana ne vuruyorsun? Kafayı yemiş.
<laughs> Allah.
Kim ölecek?
Hadi.
Ha ben kazandım.
Allah'ım.
<laughs> Bana vurma diyor Allah diyor.
Arkadaşlar bence bizim için çok zevkli, sizin için bilmiyorum.
Elif aşağı inme, Elif aşağı inme. Aşağıda tren gelecek Elif aşağıdan.
Nereden geldiğini bilemiyoruz ki. İki taraftan da geliyor. Ay buradan geliyor arkadaşlar, keşke orada kalsaydım. Arkadaşlar böyle trenler geliyor.
Lan lan lan. Ya bak geçemedim.
Aa, ben bu bölümü çok seviyorum.
Yazıklar olsun ya.
Arkadaşlar dansıma bakar mısınız? Aynı Erhan abim gibi akşa akşa.
Lan lan. Aa, tipe bak. <laughs>
Arkadaşlar bazen akşla akşlar diyorum. Aynı Erhan abim. Bu arkadaşlar benim Erhan abi anımsattı. Kuzenim Erhan.
Allah.
Ömer'in videosunda iyi eğlenceli montajda akşla akşla.
Oh. Evet. Evet. Yoksa beni yakala. <laughs> Nasıl yakalamaya çalışıyorsun bak. Sen beni yakalayabileceğini mi düşünüyorsun ya?
Evet.
Evet mi?
Şimdi şuraya çıkacağım. Ondan sonra böyle geleceğim. <laughs> Dur böyle dur.
<laughs>
Ay.
O ne lan?
<laughs>
Ömer o ne lan dabbe mi? <laughs>
Ay.
Allah belanı versin.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Bak uçuyorum görüyor musun? Bak senden yüksekteyim. <laughs> Vallahi.
Oh.
Ben daha yeni düştüm.
Arkadaşlar ben bu oyunu benden iyi kimse oynayamaz. Ama kürekle.
Ya abi.
Arkadaşlar ben başka bir şey bilmiyorum kürekten başka.
Ya ucundaydım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak tutunacaktım resmen ya.
<laughs> Ekran gözüküyor değil mi arkadaşlar da? Gözükmezse o videonun hiçbir emeği yok.
Bir alakası yok videonun. Video.
Arkadaşlar Mustafa abi artık söyleyin. Videolarında hiç emek yok. Mod buluyor artık. Bir emeği vardı. Şu anda adamın yaptığı oyunları oynuyor arkadaşlar. Söyleyin de yapsın lan.
Ya ağlama sen git sen YouTube kanalı aç önce kendine. Ondan sonra ki
Arkadaşlar benim YouTube kanalım var ama gözükmüyor.
bulamıyoruz. O kadar sıfır takipçisi var oluyor.
Siz biliyor musunuz? Hayır lan. Vardır <laughs> birazcık da. Arkadaşlar hatta onunla Zengin Fakir de çektik. Ama Elif Gamer veya da Elif Sondurak'ta siz bulabilirseniz bakın yani.
Allah belanı.
Arkadaşlar o videoda Zengin Fakir'de yanlışlıkla ekranı soldurmuşum.
Atacağım.
Oğlum ben senden kaçacağım diye öldüm. <laughs> Neyse videonun da benim sonuna gelelim.
Bir tane lütfen.
Tamam son.
Birazcık uzun oldu.
Evet bayağı uzun oldu.
Bunda kim yenerse o kazansın. Vazgeçtim gibi vazgeçtim. Arkadaşlar kesinlikle yoruma gelin lütfen. Arkadaşlar bir de seni çok seviyorumun İngilizcesini yazın. Veya da sen çok tatlısın. İkisinden birini yazın lütfen.
Oha! Neyse. <laughs> Tamam neyse.
Oh!
Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gel.
Hadi en başta birlikte konuşalım. Diyelim ki arkadaşlar bugün videomuzun sonuna <laughs>
Yok yok. Neyse arkadaşlar. <laughs> Tamam sus sus. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.